Sevgili seyirciler, yıllardır stüdyomuzda büyük yüzleşmeler yaşanıyor. Ama asıl yüzleşmeyi bazen kendi evimizde, kendi içimizde yapmamız gerekiyor. Yıllar önce severek seçtiğiniz o mutfak dolapları artık solmuş. Banyodaki fayanslar çatlamış, eşyalar yorgun. Ama en çok da siz yorulmuşsanız şimdi tam zamanı. Hayatınızda olduğu gibi evinizde de kontrolü geri alın. Bianca Stella ile değişim elinizde. Ne kırıp dökmeye gerek var ne de bütçenizi sarsmaya. Sadece bir fırça darbesiyle mutfaklar, banyolar, dolaplar yepyeni bir görünüme kavuşuyor. Ve siz sonunda diyorsunuz ki bunu ben yaptım, kendim için yaptım. Unutmayın, dönüşüm bazen bir kararla başlar. İlk adımı atın. Bianca Stella ile ev dönüşür, ruh güçlenir.